Herkese selamlar. isro H B'de sıfırdan parti serimizin yirmi beşinci bölümüyle karşınızdayız dostlarım. Bu bölümde ne yapıyoruz? Artık yüz bir olduk. Lambaları açıyoruz arkadaşlar. Beklenen gün geldi. Hepimizin merakla ve heyecanla, sabırsızlıkla beklediği bu videoya girerken videoyu beğenmeyi, hype atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlarım.
Oyun dünyasının vazgeçilmez adresi epinyolu nokta com.
Şimdi dostlar, her karakterin, her karakterde lambaları açmadan önce videoyu beğenip ve hype atmayı hatırlatın diyeceğim. Çünkü gerçekten çok ama çok emek gösterdik bu videoda. Çok sabır gösterdim. Yani otuz iki tane burada var. E, dört de burada. otuz altı, otuz yedi tane lamba var. otuz yedi gündür bunu yapıyorum. Karakterlerin durumunu göstereyim. Karakterler gördüğünüz gibi yüz bir level. Male karakterlerde Lucky Dress'im olduğu için Lucky Dress'i takarak deneyeceğim. Etkisi muhtemelen vardır diye düşünüyorum. Hatta Premium Plus'ın falan da etkisi olduğunu inanıyorum. Ee, etkisi olduğunu etkisi olduğunu yemin edebilirim ama ispatlayamam. Onu da öylelikle söyleyelim. E artık hadi bakalım beklediğimize değecek mi? Gidip de yani inşallah şey yapmaz. Böyle durmadan stone falan atmaz. E, Tupac Mutlu kardeşimizin videosunu izlediyseniz ona bayağı bir yani stone falan atmıştı. Gerçekten üzülmüştüm. İnşallah bu affedersiniz İbneceni bizim de e, canımızı sıkmaz. Haydi bakalım o zaman. Bismillah diyelim. Hand to lamp diyelim. Haydi bakalım. Allah. Bakıyorum şu şu Destruction. Şu Nova. Nova'lar bir kere çöp zaten de bunları yine karakterlere takarız. Bu Rare Moon. Fena değil. Arkadaşlar buradan <laughs> patates oldu burası. Hadi geçelim diğer karakterimize. Dostlarım sıradaki karakterimizde gördüğünüz gibi Kni. Bunda kaç tane lamba varmış hemen bir bakalım. Ee, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, iki de arkada vardı. otuz beş lambada Kni de var. Haydi bakalım Kni. Haydi bakalım oğlum. Hand lamp dedik. Hand lamp dedik. Bakıyoruz. Destruction. Ne? Arkadaşlar çok kötü. Droplar aşırı kötü. Ben hayatımda bu kadar kötü drop atan ee, ya şu hep şu hep şunun yüzünden baksanız orası burası ayrı oynayan cin mi olur arkadaşlar? Adam akıllı cin koyarsın şuraya. Adam akıllı drop atar. Yani çöp. Çöp. Şunu çevirmeye bile bence değmez. Neyse hadi bakalım bir de e, sıradaki karakterimize geçelim. Dostlarım sıradaki karakterimiz Wizlet. Wizlet'te kaç tane lamba var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, otuz yedi tane var. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, otuz yedi tane lambayı da haydi bakalım kırıyoruz. Hand to lamp diyoruz. Hand to lamp diyoruz.
Şu Destruction. Immortal yani, tamam. Şu Might Power oluyor. Şu inşallah Legend'dır ya. Oğlum Rare değil Legend ver. Allah kahretmesin, silah da yok. Arkadaşlar çok patates ya. Yani var ya, gerçekten droplar aşırı patates. Ee, inşallah böyle devam etmez şansımız. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum Altan, gerçekten ee, kötü. Şu iyi. Yani şu iyi. İşte bir, bu, bir, bir tek bu iyi. Bunu da satarız muhtemelen. Takmam bunu. Şunu da satarız. Bunu belki takarım. Diyelim, diğer karakterimize geçelim. Sıradaki karakterimiz gördüğünüz gibi Ulu Bey'imiz arkadaşlar. otuz iki tane burada var. dört de burada, otuz altı. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Hand the lamp. Gel page bire. Hand the lamp. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Üü, Allah kahretmesin. Arkadaşlar oyun var ya oyun. Gerçekten yani bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu kadar bu kadar kötü atamazsın. Yani şunun içinden ata ata bir tane Nova atamazsın. Allah kahretmesin. Female Çin miydi? Puh yani gerçekten. Neyse hadi sıradaki karaktere geçelim ama çok moralime bozuk arkadaşlar. Benim moralime bozuk yani şu an. Dedim dört tanesini Jangan'da açtık. Bir dört tanesini de Samarkand'da açalım. Şimdi Zöpzöp'e geldik. Zöpzöp'te otuz iki, otuz altı, otuz yedi tane var arkadaşlar. Hemen şöyle aleykümselam. Talk this person, hand the lamp dedik. Page bire geldik. Lambayı okşa. Immortal item görüyorum. Female Chinese. Allah kahretmesin. Ya silah vermiyor arkadaşlar. Çok çok garip bir şekilde power dahi olsa silah vermiyor. Ee, Zöp Zöp'ten de, Zöp Zöp'ten de gördüğünüz gibi hiçbir şey alamadık. Ee, haydi bakalım sıradaki karaktere geçelim. Sıradaki karakterimiz sarı arkadaşlar. Sarıdan ümitliyim. Sarı. Hadi titret bizi. otuz iki, otuz altı, otuz yedi tane lambamız var. Envanterimizde de yerimiz var. Haydi bakalım. Orası burası ayrı oynayan Cin. Hand the lamp, hand the lamp. Bir tane kalkan geldi. Ulan şunu bari on iki Legend Legend atsaydın ya. Neyse en azından bunu takarız. Bu güzel. Bu word. Bunu takarız. Bunu kullanırız. Ondan sonra en azından bir tane kalkan geldi. Şu ana kadar içlerinde bence en iyi atan bu drop oldu arkadaşlar. Bundan gerisi ee, çöp. Öyle söyleyeyim. Yani bence çöp. Bunu ama bunu Cleric'in eline takacağım. Çünkü bizim partimizde Cleric arkadaşlar. Partinin bel kemiği. Olmazsa buna basar çeviririz meviririz bir şeyler yaparız diyelim ve sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki karakterimiz Class Bard arkadaşlar. Class Bard zaten hepsinden en önce yüz bir olmuştu. Ee, bu karakter hep önden, önden level atladığı için şey yapamıyoruz sevgili dostlar. Bunda bazı lamba görevlerini kaçırmışım. O yüzden otuz üç tane lamba var. Hemen şöyle lambaları okşarken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten moralimize bozuk yani hakikaten. Hand the Lamp dedik. Immortal'e item görüyorum şurada. Hatta aynen şu Immortal'i Female Europe.
Şu Destruction Nova zaten bunlar. Yani çay çöp yine. Bu ne? Rare. Oğlum şu bari şey olsaydı ya. Rare değil de bir Legend olsaydı. Legend atmıyor bu arada. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama yani bu da muhtemelen oyun politikasıdır sevgili dostlar. Legend atsa kim gidip Silk'ten yatıracak? Yani Silk'e, Silk'e para yatıracak. Immortal'lerden bayağı bir malzeme topladık ama olmazsa bir tanesini Immortal'i bir set yaparız ya. Hem kalsın, birine Dest yaparız, birine Immortal'i. Şunu şunu Cleric'in eline veririm muhtemelen. Bakalım. Haydi bakalım sıradaki çara geçelim. Son karakterimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Sezai otuz iki otuz altı tane lambası var. Haydi bakalım lambalarını kıralım. Talk this person, hand to lamp, hand to lamp dedik. Şu inşallah Legend'dır. Bir tane on ikide, iki tane on iki derece item görüyorum. Bir tane Nova, bir tane Destruction item görüyorum. İki tane de bir tane de silah görüyorum. Allah'ım şu Legend olsun. Ne olur şu Legend olsun. Allah puh seni kahretmesin. Meniki şey Magic'miş. Ee, şu Legend olsun bari. Bu da Rare'mış. Lan oğlum bunun Legend'ını ben ne yapayım? Allah seni kahretmesin. Bir de Çin. Puh. Bu ne? This, Dest, Nova, Çer, çöp arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi. Ee, şimdi şunu staff'a çevirebiliriz. Ama bunu staff'a çevirmek bize hiçbir şey kazandırmaz. E, çevirelim. Sizin güzel hatırınıza. Şöyle siz de görmüş olun. Neredeydi buranın Magic Pop Gore'si? Şuradaydı galiba. Ha, Magic Pop Gore'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Exchange Equipment diyorsunuz. Tıklıyorsunuz şuna. Buradan staff'a tıklayıp Exchange dediğiniz zaman artı vermedi. Bir daha bunu çevirirsek muhtemelen artı bir verecek. Şöyle bir takayım elimize. Magic Sauce. Çöp. Hoş bunun bunun atakları biraz daha yüksek. Tabi degree iki degree atıyor. Bir zahmet olsun üç bin beş yüz doksan sekiz, üç bin beş yüz altmış dokuz. Allah kahretmesin. Bunun artı beş silah neredeyse buna saplıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok garip. Bunu bir daha çevirelim. İnşallah şey vermez ya. Artı bir falan vermez. Bunu ne yaparız? Bunu Cleric Rod yaparız ya. Çevir bakayım Cleric Rod'a. Art dedim bir daha çevirirsek artı bir verecek dedim. Artı bir verdi. Bu genelde böyle. İlk çevirdiğinizde e, art, artı sıfırda kalıyorsa muhtemelen bir sonraki çevirişinizde artı bir kalıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani böyle bir kere çevirdiniz bir daha çevirmeden satabilirsiniz. Hani böyle bir çakallık da yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun diyelim. Yani lambalardan arkadaşlar resmen ee, <laughs> yani baş aldık gördüğünüz gibi elimiz boş kaldı. Şimdi şunları bir toparlayalım, ondan sonra da konuşalım. Evet dostlar, şimdi bütün karakterlerden bütün itemleri topladık. Ne düşürdük ne düşürmedik hemen şöyle sizinle beraber bir göz atalım. Ee, geldik buraya, bakıyoruz şimdi bu female Çin. Bunu satarız arkadaşlar. Kartal'ı muhtemelen Stalçarı olarak e, şehre geri çekeceğim. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunu satacağız. Bunu Kartal'a vereyim.
Female European. Yani bunları belki barda takarız. Normalde daha iyiler ama bu şimdi benim setlerde blue var. E, ben şimdi bu blue'lardan vazgeçemeyeceğim. Bunu barda veririz. Bunu böyle aldım. Aa, bir dakika dur. Female European. Tamam, bunu barda veririz. Bunu da barda veririz. Bu da Female European. Aynen. Male Çin. Bunu kartala takarız. Ee, bunu bunu da Cleric'e veririz. on iki Rare. Bunu da Cleric'e veririz. İlk Cleric'in setini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu bir kalsın. Destruction Female European. O zaman bu Warrior'ın olur. Bunu da böyle alalım. Sizinle beraber şimdi bunları paylaştıralım. Şimdi bu satılık. Bunu satacağız. Female European Immortali. Ee, yani bunu muhtemelen para vermezler. on iki Legend Male Çin. Bunu da satarız. Bunu da Kartal'a vereceğiz. Şöyle o zaman bunu da şöyle geri koyayım. Şimdi şurası Bard'ın olsun. Şurası Warrior'ın olsun. Şurası da şeyin olsun. Female geç bunu. Çin zaten. Female Çin çöp. Female European. Tamam, bunu da Bard'a verdik. Bard'ın seti tamam. Şunu Cleric'e vereceğim. Bu iyi. Kalkan en azından. Male Çin çöp satarız. Immortal Female European satarız. Ee, çöp. Bunu kullanırız. Bunu kime veririz? Bunu belki çeviririz bile ya. Çöp. Female Çin çöp. Female European. Bunu da Warrior'a veririz. Ee, bunu Bard yaparız. Bu da kalsın. Bunu şöyle Bard yaparız. Bunu Kartal'a takarız. Male European. Male European. Tamam. Seni de şeye veririz. Female European çöp. Immortally Female European. Bunu da şöyle koyalım. Şunların tanesini dört yüz M'den bir global patlatırız şimdi sizinle beraber. Bu ne? Male. Tamam. Rare. Bunu da Clear'e veririz. Bu ne? Çöp. Bu ne lan? Hiçbir şey çıkmamış. Hepsi çer çöp. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çer çöp bütün itemleri topladık. Ee, şöyle ben bankayı da bir düzenledim. Bunlar da e, işe yarar, işe yarar diye düşündüğüm Bluestone'lar. Şurada on üç dereceler var. Şöyle görüyorsunuz. Blue'lar, black'ler. Şu on iki derece şuraya karışmış. Bunun normalde yerleri değişik olacak. Şununla şunun yerinin değişmesi lazım. Heh. E bu da on iki derece. Bununla da bu yer değiştirecek. Tamam. Artık gözlerim de böyle bir kamaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi S T R int, H P, M P, durability, parry rate, attack rate, discipline, magical attack, magical reinforce, attack rate, block rate. Şurada crit var. Geri kalanı da şöyle on iki derece, şu aradakilerde on bir derece. Bunlar da blue stone'lar. Bakalım alan olacak mı? Hemen şunlara bir sizinle beraber bir glow çakalım. E, globale sağ tıkladık. C T R L dedik. Zınk zınk. Dur şöyle diyelim. Herhalde bunlar dört yüz M'den falan. Stal'ı dört yüz M'den gördüm. V T S.
Zınk zınk zınk. İç. dört yüz M. Don Hank. Herhalde böyle yazılıyordu. Stable. Gidelim Don Hank Stable'ye. Hemen şöyle zınk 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 zınk. dört yüz hemen stal açalım. Yani arkadaşlar çok rezil oldu. Gerçekten rezil oldu. Lamba görevi bir daha geldi ama lamba görevi, mamba görevi bu saatten sonra yapar mıyım? İnanın hiç bilmiyorum. Ee, bilemedim ya. Yani çok moralim bozuldu, açık konuşayım. Şöyle şunu da koyalım dört yüzden. Gelen olursa bunları alırlar. Moralimiz bozuldu ama yapacak bir şey yok. Çarlar bir yedi yüz elliden para toplamıştı. Şunları da işte dört yüzden dört yüzden satıp ee, karakterlere dağıtacağız. Gold'a çevirebilirsek arkadaşlar hazır on iki L G Legend silah alacağız. Çeviremezsek dikine bu şekilde devam. Yapacak hiçbir şey yok. Oyuna para yatırmam maalesef o kadar da değil. sekiz tane karakteri zaten V I P yapıyoruz. Bir de gold çekip e, item almam. Şansımız bu kadarmış diyelim. Bu videoda böyle olsun. Vallahi size daha iyi böyle işte fight'ların, ne bileyim Legend'ların havada uçtuğu bir video izletmek isterdim. Ama ve fakat gördüğünüz gibi Lamborghini bize de kazık attı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.